Herkese merhaba. Sayıca insanlıktan 6 kat daha fazla olan bir medeniyet düşünün. Ancak bir bakteri türünden bahsetmiyoruz. Bu canlılar tamamen işlevsel bir toplumsal düzen yaratmışlar ve net bir hiyerarşileri, meslekleri ve kariyer basamakları mevcut. Ayrıca avcılık ve toplayıcılık aşamasını çoktan geride bırakıp tarım ve hayvancılığa geçiş yapmışlar. Gençleri eğiten, yaşlı ve engellilerle ilgilenen, hatta ölülerini gömen bir uygarlıktan bahsediyoruz. Dahası bu canlılar klonlama yoluyla bile çoğalabiliyor. Son 100 milyon yıldır gezegene hüküm süren bu tür diğer tüm canlılardan daha uzun süre hayatta kaldı. Ancak basit bir enfeksiyon onları tam anlamıyla zombilere dönüştürebilir. Bir bilim kurgu filminden bahsettiğimizi düşünüyor olabilirsiniz. Ancak hayır, tüm bu anlattıklarımız karıncalarla ilgili. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber dünyada kaç tane karınca olduğunu, ilk ortaya çıktıklarında nasıl göründüklerini, nasıl yaşadıklarını, nasıl tarım yaptıklarını ve neden insanlara benzediklerini öğreneceğiz. Hepimiz birçok kez karınca görmüşüzdür ve belki de bu yüzden gezegende kaç tane karınca olduğunu tahmin edebileceğimizi düşünürüz. Ancak bu pek mümkün değil. Çünkü bu canlı türünün popülasyonu akıllara durgunluk verecek seviyede. Günümüzde 14.218 karınca türü ve 1758 de alt tür mevcuttur. Ve doğrusunu söylemek gerekirse bu canlıların toplam sayısı tam olarak bilinmiyor. Yine de karınca popülasyonunun yaklaşık 10 katrilyon olduğu tahmin ediliyor. Evet, bu rakamı kavramak bile zor. Karıncalar Antarktika dışındaki tüm kıtalarda yaşarlar. Bu küçük canlılar yaklaşık 110 ila 130 milyon yıl önce muhtemelen Laurasia süper kıtasında ortaya çıktılar ve tarihsel olarak eski eşek arısı türlerinden evrimleştiler. Ancak bilim insanları karıncaların atalarına dair yeterince bilgiye sahip değiller. Öte yandan karıncaların termitlere olan yakın benzerliğine rağmen bu iki türün karıştırılmaması gerekir. Öyle ki termitlerin karıncalarla hiçbir bağı yoktur ve soy ağaçlarına göre hamam böceklerine daha yakındırlar. Karıncaların boyutları ise çeşitlilik gösterebilir. En küçük karınca yaklaşık 2 milimetre uzunluğundayken en büyüğü birkaç santimetreye ulaşabilir. Tarihteki en büyük fosil karıncalar Formica cinsine aittir. Bu türün dişileri 7 santimetre uzunluğa ve 15 santimetreye kadar kanat açıklığına sahiptir. Bu arada evet, karıncaların kanatları vardır. Ancak yalnızca dişi ve erkek bireyler kanatlara sahiptir. İşçi karıncalarsa kanatsızdır. Bu noktada işçi karıncaların cinsiyeti yok mu diye düşünebilirsiniz. Şöyle ki işçi karıncalar teknik olarak dişilerdir. Ancak az gelişmiş bir üreme sistemine sahiptirler. Bu da onları genellikle aseksüel hale getirir. Peki nasıl mı çoğalıyorlar? Karınca toplumunda üreme bir ayrıcalık ve büyük bir sorumluluktur. Ve bu ayrıcalık tamamen doğuştan gelir.
Öte yandan oldukça çeşitli türlere sahip olan karıncaların birçok üreme stratejisi vardır. Doğal olarak en yaygın strateji bir erkeğin bir dişiyle çiftleşmesidir. Aslında karıncaların üremesi oldukça etkileyici bir olaydır. Her şey bir düğün uçuşuyla başlar. Bu dönem baharın geldiği ve gezegen genelinde yeni kolonilerin ortaya çıktığı oldukça özel bir zamandır. Dişi ve erkek karıncalar çiftleşmek ve yeni aileler oluşturmak için yuvalarını terk ederler. Aslında bu karıncaların kanatlarını amaçlarına uygun olarak kullandıkları tek zamandır diyebiliriz. Karıncaların kanatları son derece hantaldır. Bu nedenle dişiler genellikle yüksek bitki gövdelerine tırmanır ve bitkiden destek alarak uçarlar. Erkeklerse daha çeviktir ve genellikle yerden kolayca havalanabilirler. Çiftleşme konusuna gelecek olursak bu birleşme uçuşun tam ortasında, yani havada gerçekleşir. Çok romantik, öyle değil mi? Bir de işin dramatik tarafına bakalım. Çiftleşmeden sonra erkek bireyin herhangi bir yaşam amacı kalmaz ve kısa süre sonra ölür. Kadınsa evinden uzaklaşır ve yere iner inmez hemen kendi kanatlarını ısırarak koparır. Çünkü artık onlara ihtiyacı yoktur. Bu dişi bireyler hayatlarında yalnızca bir kez döllenirler, bu nedenle bir daha uçmaları gerekmez. Geleceğin kraliçesi olacak bu birey yeni bir koloni oluşturmak için yer aramaya başlar. Erkeğin bıraktığı genetik materyal, dişinin hayatı boyunca döllenmiş yumurta bırakması için yeterlidir. Ve kraliçe karıncalar türlerine bağlı olarak 12 ila 20 yıla kadar yaşayabilirler. Bu da oldukça uzun bir süredir. Öyle ki işçi karıncalar 5 yıldan fazla yaşayamazlar. Bununla birlikte bu tarz üreme kalıplarının tüm karınca türleri için geçerli olmadığını da belirtmeliyiz. Öyle ki bazı türlerde işçiler de çiftleşip üreyebiliyorlar. Hatta klonlama yoluyla üreyebilen türler bile var. Örneğin Mycocepurus smithi adı verilen bir tür partenogenez yoluyla çoğalıyor. Bu üreme türünde dişiler döllenmemiş yumurtalardan ortaya çıkarlar. Yani erkeklere ihtiyaç duymazlar. Amazon havzasında Mycocepurus smithi kolonileri keşfedildiğinde bilim insanları doğal evrimin bu özelliği karşısında hayrete düştüler. Keşfedilen kolonideki bireylerin tamamı dişiydi ve hepsi tek bir kraliçenin birebir kopyasıydı. Bu veriler araştırma ekibi tarafından Proceedings of the Royal Society'de yayınlanan bir raporda yayınlandı. Yapılan DNA testlerinde bilim insanları kraliçe arının üreme organının işlevini kaybettiğini keşfettiler. Ancak birkaç yıl sonra yapılan geniş çaplı araştırmalar cinsel üremenin tamamen ortadan kalkmadığını gösterdi. Yine de bu hiçbir şeyi değiştirmiyordu çünkü Güney ve Orta Amerika'nın tamamındaki bireylerin %90'ının farklı kraliçelerden gelen klonlar olduğu belirlenmişti. Bu da Mycocepurus smithi'nin tek bir üreme yöntemi seçtiği anlamına geliyordu. Yine de yöntem yeterli çeşitliliği sağlayamayacağı için bu tür trajik bir şekilde sonuna yaklaşıyor olabilir. Tabii bir türün yok olması karınca krallığının istikrarını etkilemez. Bu canlılar dünyaya dinozorların bir zamanlar olduğundan daha hakimler. Dolayısıyla ciddi bir tehlike altında olmaları pek olası değil.
Şimdi bir de karınca toplumunun dinamiklerine göz atalım. Karıncalar sosyal yapı bakımından yeryüzünde insana en yakın olan canlılardır. Karıncaları inceleyen bilim dalı olan mirmekolojideki her yeni keşif de bunu birçok kez kanıtlamıştır. Öncelikle karınca yuvasının katı bir hiyerarşisi ve rol dağılımı olduğunu belirtmeliyiz. Yuva, koloninin kurucusu ve yumurtlayan kraliçe tarafından yönetilir. Kraliçe kendini besleyen 10 ila 12 işçi karıncadan oluşan bir grupla çevrilidir. Kural olarak bu grup çoğunlukla genç karıncalardan oluşur. Bu genç canlıların görevi kraliçeye yumurtalara veya larvalara bakmaktır. Bu sırada yetişkin bireyler karınca yuvası devriye alanının en uzak kısmına giderek yiyecek arama faaliyetlerini yürütürler. Sonrasında buldukları yiyecekleri yetkililere getirirler ve ardından bu yiyeceğin karınca yuvasına nasıl dağıtılacağına karar verilir. Bu yuvalar yiyeceğin yanı sıra kraliçe tarafından salgılanan kokulu bir madde olan özel bir feromonla da beslenir. Yuvadaki karıncalar kraliçeden gelen bu maddeyi yalar, vücutlarında taşır ve birer birer birbirlerine aktarırlar. Böylece karınca toplumunun tüm bireyleri tek bir bilgi ağına bağlanmış olur. Aslında bu canlılarla ilgili en ilginç şeylerden biri yavrularını yetiştirme şekilleridir. Karıncalar etkileşimli olarak öğrenebilirler. Yani kendi hatalarından ziyade başkalarının deneyimlerine dayanarak bilgi elde edebilirler. Ve bu genel olarak böcekler için olağanüstü bir durumdur. Öncelikle en deneyimli avcı ava saldırır. Sonrasında gençlere saldırma, sokma ve öldürme konusundaki becerilerini iletir. Böylece genç bireyler avcılık becerilerini öğrenmiş olurlar. Ancak başarılı bir eğitim için iyi bir hafıza gerekir, öyle değil mi? Kendi başlarına yiyecek arayan toplayıcı karıncalar avlanma alanlarının ve yuvanın yerini hatırlayabilirler. Hatta bu canlıların yolları bir şekilde kapansa bile bir geçit bularak rotalarına devam ettikleri gözlemlenmiştir. En az 4 gün boyunca nereye gideceklerini hatırlayan karıncalar aynı zamanda iyi bir zaman algısına sahiptirler. Dolayısıyla zamanı da etkili bir şekilde kullanabilirler. Bu sebeple yiyecek kaynaklarının ne zaman nerede olacaklarını iyi bilirler. Ayrıca beslenme durursa karıncalar 5 gün daha aynı yere gelmeye devam edeceklerdir. Karıncalar zaman içinde çok iyi bir şekilde organize olmayı da öğrenmişlerdir. Örneğin tehlike anlarında toplu bir şekilde kaçabilirler. Peki bu kadar karmaşık bir etkileşim söz konusu olduğunda binlerce karıncanın bu kadar iyi bir şekilde iletişim kurması nasıl mümkün oluyor? Yani nereye gideceklerini, ne yapacaklarını nasıl biliyorlar ve tüm bunları nasıl hatırlıyorlar? Aslında bu canlılar hiçbir şeyi hatırlamak zorunda değiller ve iletişim yöntemleri de göründüğünden çok daha zengin. Örneğin karıncaların kulakları yoktur. Duyma eylemini titreşimleri ölçerek gerçekleştirirler. Öyle ki özel diz ve bacak sensörleri etraftaki titreşimleri yakalamalarına yardımcı olur. Bazı karıncalar mide ve çene bölümlerini kullanarak oldukça karakteristik bir cıvıltı olan stridülasyonla ses çıkarırlar. Sesler koloni üyeleriyle ve hatta diğer türlerle iletişim kurmak için kullanılabilir. Ancak belki de en önemli iletişim yöntemleri kokudur.
Karıncalar toprak yüzeyinde diğer bireyler tarafından kolaylıkla alınabilen feromon izleri bırakırlar. Gruplar halinde yiyecek arayan karıncalar lezzetli bir şey bulduktan sonra koloniye geri dönerken yolları işaretlerler. Diğer karıncalar da bu yolu takip ederler. Yiyecek kaynağı tükendiğinde ise geri dönen karıncalar yeni izler bırakmazlar ve böylece koku yavaş yavaş dağılır. Bu davranış karıncaların çevresel değişikliklerle başa çıkmasına yardımcı olur. Örneğin bir yiyecek kaynağına giden yol bir engel tarafından kapatıldığında toplayıcılar yeni rotalar keşfetmek için bu yolu terk ederler. Bu doğrultuda yeni bir yol keşfettiklerinde ise yeni izler bırakırlar. Bu sayede diğer bireyler en iyi rotaları takip edebilirler. Ancak feromon yalnızca iz sürmek için kullanılmaz. Örneğin ezilen bir karınca yakındaki karıncaları uyaran bir alarm feromonu yayar. Hatta bazı karınca türleri düşman karıncaların kafasını karıştırmak ve birbirlerine saldırmalarına neden olmak için yanıltıcı feromonlar kullanabilir. Feromonlar karıncaların vücudundaki birçok yapı tarafından üretilebilir. Dufour bezleri, zehir bezleri ve arka bağırsak, kuyruk sokumu, rektum, göğüs kemiği ve arka bacaktaki bezlerin tümü feromon iletişimi için kullanılır. Karıncalar ayrıca birbirleriyle feromon alışverişi yaparak koloni içinde bilgi de iletebilirler. Bu da bireylerin hangi görev grubuna ait olduğunu belirlemesine olanak tanır. Ayrıca birden fazla kraliçe bulunan kolonilerde baskın kraliçe belirli bir feromonu üretmeyi bıraktığında güç dengesinde bir değişim olduğu anlaşılır. Dolayısıyla işçiler yeni baskın kraliçeyle ilgilenmeye başlarlar. Bir diğer önemli konuysa organize olma konusunda oldukça iyi olan bu canlıların tarım yapabilecek seviyeye gelmiş olmalarıdır. Örneğin yaprak kesen karınca kolonisine bir bakalım. Bu canlılar mantar tarlalarını düzenleyebiliyorlar ve bunu yaparken de alt tabaka olarak ince kıyılmış yaprakları kullanıyorlar. Evet, doğru duydunuz. Bu karıncalar yaprakları koloniye getiriyorlar ve gübre olarak kullanmak üzere küçük parçalar halinde kesiyorlar. Aslında karıncaların görev dağılımı bireylerin büyüklüğüne bağlıdır. Örneğin daha büyük işçiler sapları keserken daha küçük bireyler yaprakları parçalara ayırır. Çok daha küçük olanlarsa genellikle ekimle ilgilenir. Hatta mantarları zararlı bakterilerden koruyan bir grup bile vardır. Belirli bir bakterinin ya da yaprak türünün mantarlar için zehirli olduğu tespit edildiğinde bilgi koloniye aktarılır ve bu maddeden uzak durulur. Karınca topluluklarının bu kadar iyi bir şekilde iletişim kurmaları harika, öyle değil mi? Peki bu harika canlıların hayvancılıkta da ustalaştıklarını söylesek? Karıncalar hayvan yetiştirmeyi çok iyi bilirler. Ancak tabii ki de sığır yetiştirmeleri mümkün değildir. Bunun yerine yüksek enerjili bir besin olan tatlı öz su adlı özel nektar salgılayan yaprak bitleri yetiştirirler. Karıncalar yaprak bitlerini beslerken onları diğer avcılardan korurlar. Sonrasında ise bu organizmaların salgıladığı nektarı toplarlar. Yani tam anlamıyla bir sağma işleminden bahsediyoruz. Dahası karınca kolonileri göç ederken yaprak biti sürülerini de yanlarında götürürler. Bu canlıların hayvancılık konusunda bize ne kadar benzediklerini fark ettiniz değil mi?
Tüm bu başarılara bakıldığında karıncaların kusursuz bir yaşam formunu temsil ettiğini düşünebilirsiniz. Sonuçta bu canlılar yenilmez, inanılmaz derecede kesin ve rasyonel bir kolektif bilince sahipler. Ancak yaşamları ile ilgili bazı önemli dezavantajlar da var ve bu dezavantajlar bireysel değil toplumsal olacağı için oldukça tehlikelidir diyebiliriz. Şuna bir bakın. Karıncalar bir kutlama yapıyor gibi görünüyor, öyle değil mi? Yani burada bir düğün mü var? Ya da karıncalar bir tür ritüel mi yapıyorlar? Pekala, bu gördüğünüz şeye ölüm çemberi adı veriliyor. Evet, bu karıncaların neredeyse tamamı kısa süre içerisinde ölecek. Canlılar bu ölümcül döngünün içinde tamamen tükenene kadar dönecekler. Peki neden mi? Aslında bu olay bir sistem hatasıdır. Feromonun karıncalar üzerinde ne kadar etkili olduğundan bahsetmiştik. Her ne kadar kusursuz görünse de bu sistem bazen hata verebiliyor. Bu durumda da bir grup karınca rota boyunca aynı yönde birkaç dönüş yapıyor ve bir dakika önce bıraktıkları koku izlerine rastlıyorlar. Böylece aynı dönüşleri tekrar yaparak aynı noktaya geri dönüyorlar. Bu da sonsuza kadar devam ediyor. Peki karıncaların zombilere dönüşebileceğini biliyor muydunuz? Şaka yapmıyoruz. Filmlerde gördüğümüz insanları ürkütücü, akılsız yaratıklara dönüştüren zombi enfeksiyonunun doğada da benzer bir karşılığı var. Ophiocordyceps unilateralis. Zararsız gibi görünse de bu mantar karıncaların en kötü kabusu olabilir. Öyle ki mantarın sporlarına yakalanmak bir karıncanın başına gelebilecek en korkunç şeydir. Parazit öncelikle kurbanın ana iletişim kanalı olan koku alma duyusunu etkiler. Bu da karıncalar için olabilecek en kötü şeylerden biridir. Çünkü enfekte olan birey diğer karıncalarla olan bağlantısını kaybeder, uzaklaşır ve koloniye geri dönemez. Bu aşamada mantar canlının davranışını kontrol etmeye başlar ve giderek olgunlaşır. Sonunda mantar, karıncanın serin ve nemli bir nokta bulmasına ve bir yaprağı veya dalı ısırmasını sağlar. Ancak mantar karıncanın kas fonksiyonlarını bloke ettiği için canlı bu noktada tamamen kendini kaybeder. Ardından mantar, karıncanın vücudunda büyümeye devam eder ve sonunda kafasını delip yeni sporlar salgılar. Tüm bu süreç yaklaşık 10 gün sürer ve kurbanlar genellikle 10 gün boyunca bu deneyimi canlı bir şekilde yaşarlar. Tam bir kabus, öyle değil mi? Aslında bilim insanları bu olguyu uzun zamandır biliyorlardı ancak şimdiye kadar parazit mantarın karıncanın zihnini nasıl kontrol edebildiği tam olarak anlaşılamamıştı. Öyle ki Şubat 2021'de Ulusal Bilimler Akademisi bildirilerinde yayınlanan bir çalışma, ilk başta beyin paraziti olarak adlandırılan bu fenomenin yanlış yorumlandığını gösterdi. Çünkü süreç boyunca kurbanın beyni sağlam kalıyordu ve mantarın kontrolü ele alması miselyumun vücuttaki kas liflerine ilerlemesiyle gerçekleşiyordu. Bu korkunç olaya yakalanan karınca tam anlamıyla bir mantar taşıma aracına dönüşüyor ve canlının doku hücrelerinin yerini kısmen mantarlar alıyor. Yani mantar tam anlamıyla karıncayı kuklası olarak kullanıyor.
Öte yandan karıncanın bu durumdan kurtulmak için yapabileceği hiçbir şey yoktur. Yine de karıncaların dünyanın biyosferindeki yerleri, toplumlarının yapısı ve insanlara bu kadar benzemeleri son derece şaşırtıcıdır. Bir düşünün, bu canlılar gelecekte büyük bir medeniyet sıçraması yaşayabilirler. Böyle bir senaryoda neler yapabileceklerini hayal edebiliyor musunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.